Evet sevgili Akbaş severler, e, Sultan Atlı Okçuluk Derneği'ndeyiz. Eskişehir'in Aşağı Söğütönü mevkiindeyiz. E, Altuğ ULUCAN Bey ile Akbaş, Yavru Akbaşlar hakkında kısa bir söyleşi yapacağız.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz çiftliğimize.
Merhaba.
Ee, işte siz gençlerin de e, Akbaş'a olan ilgisi, Akbaşlara olan ilgisi bizleri çok memnun ediyor.
Hı hı.
Öncelikle bunu söylemek isterim. Çünkü bunlar bizim köpeklerimiz, bizim değerlerimiz, bizlerin ve sizlere olan emanetlerimiz. Bunları en iyi şekilde koruyarak sizlere aktarmak bizim görevimiz zaten. Ee, bu görevi sizler de bizlerden sonra devam ettireceğinize inanıyorum ve artık bunları gördükçe de seviniyorum.
Hı hı. Ben öncelikle şey sormak istiyorum. Yavru akbaş se- seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Ya, Duygu, öncelikle karakterine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü her köpeğin aynı insanlar gibi karakterleri de farklı oluyor. İşte yavruları ilk gördüğünüzde e, işte e, korkup köşeye sinenler, işte saldırgan tavır sergileyebilenler, bir de insancıl tavır sergileyenler var.
Hı hı.
E bunu yapacağınız işe veya köpeğin yapacağı işe göre, işte bir ev bahçe köpeği, bahçe koruma köpeği ise insanla ilişki kurabilen bir köpek her zaman için avantajlı ve iyidir.
Hı hı.
İşte ser, agresif sert tavırlar sergileyen bir köpek. E, bu daha çok hani bekçilik işleri için veya sürü, esas görevleri olan sürü gütmede kullanılabilen köpekler olabilirler. E, daha silik karakterli veya işte çekinik köpekler işte insanlarla da sosyalleşerek şey yaparak e, bir ev ortamında, şehir ortamında, bahçe ortamında daha sağlıklı büyüyecek ve karakterlerine de uygun yaşam alanları bulabileceklerdir.
Hı hı.
Ee, diğer bilinenin aksine en eski köpek ırklarından e, olduğu için yani görevine veya alıştığı şekilde de hareket edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerektiği zaman çok sert olabiliyorlar.
Hı hı.
İşte e, sürüde ve alan korumasında çalıştıkları zaman.
Hı hı.
Ama sosyal olarak yetiştikleri zaman da gayet sosyal e, köpekler olabiliyorlar. Yani mesela benim köpeğim Pamuk burada çiftliğimizde şu sürekli ziyaretçilerimiz de oluyor. İşte köpekten korkan çocuklar, bayanlar oluyor.
Hı hı.
E, çok bayanın çocuğunda köpek korkusunu yendi Pamuk. Yani çok sosyal, onlara nasıl gerektiği gibi yaklaşır, şey yapar. Hatta siz de gördünüz Pamuk'un hareketlerini, şeylerini.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi ama e, gerektiği zaman gerektiği yerde de gerçekten sert köpekler.
Hı hı.
Biraz karakterlerinden bahseder misiniz? Hı hı.
Akbaşların, ya akbaşlar e, insanla çok böyle farklı duygusal ilişki kurabiliyor. Yani e, sahiplerine çok bağlı. Sahibinin e, evine, ortamına, bahçesine veya sahip olduğu şeylere çok bağlılar. Onlara e, canları pahasına koruyabiliyorlar.
Hı hı.
Mesela biz e, Pamuk'a buraya gelen her yeni canlıyı, işte tavuklarımız geliyor, ördekler geliyor, e, civcivler, kediler bile.
Hı hı.
Hepsini öncelikle bir tanıştırıyoruz Pamuk'la. E, bununla tanıştıktan sonra artık onun da koruyacağını anlıyor.
Hı hı.
O e, canlı da artık Pamuk'un koruması altına girmiş oluyor. Yani burada Pamuk varken sıkıntısız hayatlarını sürdürebiliyorlar.
Anladım. Fiziksel olarak nasıl gelişiyorlar mesela doğduktan sonra?
Fiziksel gelişimleri oldukça hızlı. Yani normalde iri ırk bir köpek zaten akbaş.
Hı hı.
Bunun için iki aylığa kadar anneden ayrılmamaları gerekiyor.
Hı hı.
Mesela bu yavrumuz daha bir buçuk yaşında. Pardon, bir buçuk aylık bir köpek. Bir buçuk aylık bir köpek olduğu için daha annesiyle beraber işte ayrıldığı zaman kardeşlerinden, annesinden nasıl huzursuzlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar iki aydan sonra hem anne terbiyesini almış oluyorlar.
Hı hı.
İki ay annesinin altında kalabilen bir köpek şey de yapıyor. Nasıl söyleyeyim? Sınırlarını, çizgilerini daha net biliyor. Yani annesinden o eğitimini alıyor.
Hı hı.
Ama iki aydan önce annesinden koparılmış bir köpekte bu sınır çizgisi şeyi daha sorun olabiliyor. Yani ileride e, aile hayatında, şey hayatında da sınırlarını annesinden geç ayrılan bir köpek kadar erken bilemiyor, tanıyamıyor.
Hı hı.
Ee, onun için iki aydan önce çok alınmaması gerekiyor.
Hı hı.
Ayrıca o ilk iki aylık gelişimlerinde anne sütü çok önemli. Anne sütünü e, mümkün olduğu kadar içmeleri, almaları gerekiyor. Çünkü biz dışarıdan ne kadar besin takviyesi de şey de versek anne sütü kadar besleyici, anne sütü kadar koruyucu olamıyor dışarıdan verdiğimiz besinler. Ee, ve bu sebeple de gelişimleri çok hızlı, iri ırk oldukları için.
Hı hı.
E, gelişimleri hızlı olduğu için de eğer dar alanda, bağlı alanda veya betonda beslenirlerse e, işte yamukluklar olabiliyor eklemlerinde, şeylerinde. Özellikle hareketsiz köpeklerde, dar alanda yetişen hareketsiz köpeklerde e, bazen arka ayaklarında yamukluk, e, kalça çıkıklığına kadar e, zararlı gelişim olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki ben mesela akbaş sahiplenmek istiyorum. Ee, ama daha önce tek başıma köpek yetiştirmediğim için hani safkan olduğunu nasıl anlayabilirim mesela akbaş olduğunu?
Evet. Şimdi Duygu, e, Türkiye'de artık beyaz köpek de çok çoğaldı.
Hı hı.
Yani akbaş diye tabir ettikleri çok farklı beyaz köpekler de var.
Hı hı.
Ama e, safkan bir akbaşın işte fiziksel özelliklerine dikkat ederek anlayabilirsin. Şimdi akbaşlar e, normalde hani bilinenin aksine albino e, renksiz beyaz köpekler değiller.
Hı hı.
E, normal pigment Pigmentleri düzgün şekilde var akbaşlarında. E, pigment hataları çok fazla yok. Ama beyaz renkli bir köpekler.
Hı hı.
Şimdi bunu e, anlarken ilk başta işte bu göz çevrelerinde siyah sürmeleri var.
Hı hı.
E, normalde tırnakları beyaz ama patilerinin altı gördüğün gibi siyah. E, bu da hani pigment hatasının olmadığını. Yine ağız içleri, yani dudaklar e, siyah yapıda gördüğün gibi.
Hı hı.
Burun aynı şekilde. Burun normalde böbrek rengiyle, kışın böbrek rengi, koyu kahve.
Hı hı.
E, yaza doğru da böyle bir pembeleşme olabiliyor akbaşlarda. Bunlar hani normal şeyleri, belirtileri.
Hı hı.
Ama e, hani siyah burunları da var nadir de olsa.
Hı hı.
Ama genelde kahverengi, böbrek rengi, e, yazında pembeleşiyor. Yine dediğim gibi göz çevreleri siyah, sürmeli.
Hı hı.
Daha sonra bir akbaş olduğunu bunun net belirginleştiren şu görmüş olduğun kirpik ve bıyıkları beyaz mutlaka.
Hı hı.
Bu siyahsa, renk varsa mutlaka koyu renkli bir köpek geni vardır. Yine tırnaklarda renk varsa siyah, koyu renk, e, farklı bir köpek vardır.
Hı hı.
Sonra kafa ve şey yapıları, yani akbaş işte ilk kurttan gelen köpek, kurda yakın köpek olarak tarif ettiğimiz için silüetinde kurdu görmen gerekiyor akbaşta da.
Hı hı.
Ee, bunda da işte gözlerin badem ve yana çekik oluşu. Bu köpeğe, çoban köpeği, koruma köpeği özelliğinde çok üstün bir özellik sağlıyor. Çünkü e, diğer iri ırk köpeklerde kafa büyük büyüdüğü zaman gözler ortaya doğru çekiliyor. Görüş açısı daralıyor.
Hı hı.
Şimdi bu köpeğin işte sivri, hafif sivri bir burunla şeyle gözler badem şekilde yanda olduğu zaman iki yüz yetmiş iki yüz seksen dereceye kadar görüş açısı var. Geniş bir alanı tarayabiliyor tek bakışta.
Hı hı.
Ama e, kafa irileşerek gözler yuvarlaşık ortaya çekildiği zaman köpeğin görüş açısı işte yüz seksen derecelere kadar neredeyse düşebiliyor.
Hı hı.
İnsan derecesi kadar düşmese de yüz seksen derecelere falan düşebiliyor.
Hı hı.
E, bu da köpeğe dar bir görüş açısı, dar bir alan sağlıyor. Bunları anlayabilmek için işte üstten baktığında kafasına, kafa yapısına, işte kafanın eniyle e, boyu çok az uzun farklı ol- olacak.
Hı hı.
İşte sumak dediğimiz şu düz kısmı sivrilerek uç tarafa doğru geliyor.
Hı hı.
Ee, ve e, diğerleri gibi kesinlikle yanak yok bu köpeklerimizde.
Hı hı.
E, sarkık bir yanak yok. Normal dudaklar tam e, dişleri ağza örtecek şekilde olması gerekiyor.
Hı hı.
E, fizik yapısı da iki aylık bir köpeğin aşağı yukarı annesiyle veya işte ergen büyükleriyle aynı fiziksel özellikleri taşıdığı belirginleşir. İşte bunlarda Arkaya doğru bel kısmı biraz yükseliyor.
Hı hı.
Daha hızlı atılmasını, daha hızlı hareket edebilmesini ileriye doğru sağlıyor bu da. Yine e, sürü köpeklerinde özellikle e, tercih edilen bir şey. Şu ayaklarına bakıyorsunuz. Ayakları bakın çok toplu. Yani dağınık bir ayak modeli yok bunlarda.
Hı hı.
Çünkü arazide ne oldu? Ne var? <laughs> Arazide rahatlıkla gezebilmelerini sağlaması için ayağının toplu şekilde olması lazım. Yine aranılan, istenilen bir özellik genellikle sürü köpeklerinde şu arka ayakların, işte ön ayaklarını biz hani kedi ayağı gibi düzgün olarak tarif ediyoruz.
Hı hı.
Arka ayaklarında tavşan ayağı gibi ileri daha doğru, daha hızlı atılabilmesi ve yeri daha iyi tutabilmesi için orta iki parmakları arka ayaklarında daha uzun, bak dikkat edersen.
Biraz daha uzun. Hı hı.
Bu da bir sürü köpeği özelliği.
Hı hı.
İşte koşu sırasında, çünkü sürü köpeği yabanilere karşı anında müdahale edebilmeli, onlara yetişebilmeli, onlara yakalayabilmeli. İçinde hızlı olması gerekiyor. Bu da bunlara üstün bir hız sağlıyor. Arka ayaklarının tavşan ayağı şeklinde olması. E, Fiziksel özellikleri bunlar genelde. Bunlara dikkat edildiğinde yani doğru bakbaş. Ama esas yavrunun fiziksel özelliklerinin dışında yavrudan çok anlaşılamayacağı için mutlaka anne ve babasını görerek almakta fayda var. Yani doğru bir anne babanın e, yavrusuysa zaten çok yüksek oranda doğru bir köpek olacaktır. Doğru standartlara uyan, doğru fenotipte bir köpek olarak yetişecektir o köpek. Doğru şekilde bakılıp beslendiğinde.
Peki Altuğ Bey, ben e, Akbaş'ı sahiplendim, eve getirdim. E, annesinden ayrıldığı için nasıl besleneceği hakkında bana bilgi verir misiniz?
Evet. Şimdi normalde iki aylık e, olarak aldığınızda, annesini de yeterli süreyi geçirdikten sonra alındığında artık e, mamaya, yani kuru mamaya da geçmiş veya ev yemeklerine de yavaş yavaş geçmeye başlamış olması lazım köpeğin.
Hı hı.
E, yavru mamaları tavsiye ediyoruz genelde yani e, şeye.
Hı hı.
Çünkü o mamaların içerisinde bizim e, yemek artıklarıyla veya normal besinlerle veremediğimiz e, mineraller, vitaminler falan da var.
Hı hı.
Aynı zamanda sütle beraber işte ekmek veya e, arpa unu, yal dediğimiz şeyi sütle kararak da verebilirsiniz ilave besin olarak.
Hı hı.
E, çünkü ilave besin verdiğinizde bunları <coughs> yalnız sütü direkt vermemek gerekiyor. yüzde elli suyla karıştırarak verdiğinizde daha şey.
Hı hı.
E, aşı takvimi için bir veterinerle görüşeceksiniz. Veterinerinizin de özellikle köpekten ve köpek ırklarından anlayabilen bir veteriner arkadaş olması gerekiyor.
Hı hı.
E, bu aşı şeyinden sonra, takviminden oluşturduktan sonra veterinerden sonra işte beslenmesi ve şey sırasında, yani normalde eğitiminin başlanması sırasında mesela ben e, normalde altı aya kadar e, günde üç öğün veriyorum yemek.
Hı hı.
altı ayla bir yaşına kadar iki öğün, bir yaşından sonra bir öğün veriyoruz günde yemek. E, bunu işte yaz ayları genelde sıcakta çok yemiyorlar. E, Akşamları serinde ya sabah erken veya akşamları vermeye çalışıyoruz. İki öğününü akşam veriyorum, gece en azından e, eğer küçüklerse.
Hı hı.
E, bir öğünü de sabah erken vermeye çalışıyorum. E, çünkü yazın e, bütün köpeklerde şey oluyor. Hem tüy dökümü hem şey hem de az yeme gibi, zayıflama gibi şeyleri olabiliyor köpeklerin e, şeye.
Hı hı.
Ayrıca dikkat edilmesi gereken, mesela sizi lider olarak görmesini veya tanınmasını e, sağlayabilmek için önlerinde mesela kesinlikle yemek bırakmam. Yani mamalarını yediklerinde kalanı mutlaka kaldırıyorum. Çünkü yemeğin sizin kontrolünüz altında. Yani işte sürü lideri olarak kabul ediyorlar sizi.
Hı hı.
Sürü liderinin kontrolü altında olmasını bilmeleri gerekiyor. Yine oyuncakları ortada kesinlikle bırakmıyoruz. Ancak sizin istediğiniz zaman çıkar oyuncak.
Hı hı.
O zaman oynarlar. Onları şey yapması gerekiyor. Sizin e, sürü lideri olduğunuzu pekiştiriyorlar bu şekildeki bu hareketlerle e, eniklerde. Onun için bunlara da çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bunlara dikkat edilmediği zaman da eğer sınırları, e, alanları e, belirli şeyler çizilmediği zaman e, gerçekten çok e, hani normalde sert köpekler akbaşlar. E, hani tecrübesiz e, yetiştiriciler veya tecrübesiz birilerinde cidden çok sert de olabilirler.
Hı hı.
E, çünkü e, düşün işte yırtıcılarla <laughs> yırtıcılarla mücadele edebilmek için normalde yetiştiriliyorlar ve e, Amerika'da da Türkiye'de de sürekli seçildiği için yırtıcılarla en başarılı mücadele edebilen köpekler içerisinde.
Hı hı.
Yani e, Amerika'da işte dağ aslanlarından tutun o büyük Thunderwolf dedikleri büyük kurtlara, e, ayılara kadar mücadele edebilip onları e, koruma alanlarından bertaraf dışarı çıkartabiliyorlar.
Hı hı.
Bu kadar da agresif ve sert köpekler. Ne kadar duygusal olsalar da sert tarafları da var Akbaş'ın. Onun için daha enikken alanını, sınırlarını çok iyi bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunları özümsemesi gerekiyor.
Peki Altuğ Bey, son olarak e, akbaş sahiplenmek isteyenlere e, bir öneriniz var mı?
Ya şimdi e, akbaş sahiplenirken mutlaka hani yetiştiricisini, annesini, babasını köpeğin mutlaka görmelerinde fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Hatta secereli, mümkünse secereli bulabiliyorlarsa secereli bir köpek almalarında, kayıtlı bir köpek almalarında çok büyük fayda var.
Hı hı.
Yine e, köpek almadan önce mutlaka e, köpeğin ortamını hazırlamaları gerekir.
Hı hı.
Hani köpeği alayım ben iki üç ay balkonda, şurada burada.
Hı hı.
Bunlar hani balkonda falan olacak köpekler değiller çok fazla.
Hı hı.
E, ama e, bir bahçe, yeterli bir bahçe, e, en azından hani sahiplenmek isteyenlere e, yeterli bir bahçeyle e, boş alanda, e, rahat gezebilecekleri bir alanda rahatlıkla olabilirler. Dediğim gibi e, bu tip insan içerisinde sosyal yetiştireceklerin seçerken daha karakterini sosyal bir yavru seçmeleri çok önemli. Hani e, ve sürüde değerlendireceklerini işte biraz daha sert karakterli bir yavru seçebilirler seçilirken.
Hı hı.
Bunlara dikkat ederlerse e, aldıkları köpekle işte güzel bir ömür geçireceklerdir.
Ee, Ben size bizi ağırladığınız için çok, çok teşekkür ediyorum. Ee, Ayrıca Sultan Atlı Okçuluğa da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederim ilginiz için. Evet.
Teşekkür.
Biz ayrıca tekrar başında da söylediğim gibi ben hani gençlerin e, ve bayanların özellikle e, bizim köpeklerimizle, işte akbaşlarla, e, kangallarla ilgilendiği ve bunlara e, da değer verdiği, e, bunlardan beslemek istediği için çok memnun oluyorum.
Hı hı.
Çok memnunum. E, dediğim gibi bu köpekler bize e, işte büyüklerimizden miras, sizlere de bizim en doğru şekilde aktarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ama e, ben işte sizler gibi gençleri, e, bu köpekleri seven, isteyen, sizler gibi gençleri gördükçe umutlanıyorum. Bu köpekler işte bizlerle Türkiye Cumhuriyeti boyunca devam edecekler.
İnşallah.